Merhabalar, ben Wilfred Zaha. Hı. Hı. Evet.
Cip cip abi, gezerim tozarım saplarım.
<gasps> Abi nereye gidiyoruz?
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Arda ile birlikte ceza sahasına girmeme challenge, fakat kalede Neymar var. Arda hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Arda, neden Neymar'ı koyduk be?
Abi Neymar takımdan falan atılmış.
Başkanım, başkanım beni atma dışarı başkanım. Başkanım dur.
Adam şey oldu, ne oldu? Ulan Araujo oynuyor. Puh, Arnold'dan unuttum. Neyse, konumuz
Türk ya.
Vay amına oğlum, çok üzüldüm lan.
o değil. Renan Lodi oynasın diye Neymar da sakat diye sözleşmesi fesh edilmiş, kadro dışı bırakılmış Neymar. Neymar olsaydı eğer kariyerine nereden nasıl devam ederdin, nereye hataydı?
Abi Neymar o Barça'dan gitmeyecekti ilk önce. Luis Suarez hatta demiş ki ona, Barça'da kal bütün kupaları kazan demiş. Ama o da Arapları seçmiş.
O da Messi'nin ardına kalmak istemiyorum dedi.
Direkt hemen gitmiş.
Gitti Paris'e, Messi'nin ardında kaldı.
Aynen öyle.
Al, oğlum salak mısınız? Buraya ne geldiniz siz?
Ha ya.
Peki Zaha neden Zaha?
Abi Zaha, bunu videodan önce şutlarını denedim ben.
Evet.
Bayağı abi güdümlüyü bir çakıyor. Böyle bir şey yok.
Peki bir şey söyleyeceğim. TFF oyuncularını geçemeyen Zaha Araujo'yu mu geçecek?
Abi göreceksin şimdi. Göstereceğim ben sana.
<laughs> Peki.
Sen niye böyle dedin ki Zaha mı şey yaptı şimdi yani?
Arda, benim bugün 50 metre golüm var. Çok rahat atacağım.
Abi benim de bugün güdümlü füze golüm var, izle.
Güdümlü. Mor şut diyorsun ha?
He.
Peki haydi iddialıyız.
Tabii da Zaha ile bir döneceğim sana, göreceksin.
Peki çeker misin? Bir şey göstereceğim Ronaldo'yla.
Hemen abi çekiyorum. Ne çekelim abi?
Şöyle Ronaldo'yla al bismillah. Bugün eve erken gitsen.
Tamam.
Oy.
Bana verseydin atardım bu arada.
Peki. Hocam bizde sol ayaklı tatlı vuran kim var? Carlos da var ama.
Ya bir de korner bir de ya.
Carlos da var da.
Ha, Reece James olsaydı ay neyse, spoiler vermeyeyim.
<laughs> Hocam Leo Messi. Messi.
Ha.
Özlenilen goller. Hoş geldin Ebu Bekir.
Yok kardeşim.
Oo. Hocam. Oha.
Yok kardeşim. Messi. Ankara Messi, Kara Messi. Ankara Messi, Kara Messi. Ankara Messi, Kara Messi.
Hocam Puyol.
<laughs>
Şöyle. Hocam Carlos. Carlos da Sneijder'e.
Yok kardeşim.
Sneijder çok uzaktan. Ay. Bak bu Sneijder'i tadacaksın, tamam mı?
Güzel deneme.
İliklerine kadar hissedeceksin Arda.
Tövbe estağfurullah. Ne diyorsun abi?
İliklerime kadar hissettim.
Aha! Hop!
Peki.
Merhabalar, ben Wilfred Zaha. Zoho! Abi dur bu.
Neymar zıplamadı. Dedi ki bu eşek atamazdı.
<laughs> Gördün mü abi orada şalımlar?
Fenasın. Fenasın, başa belasın.
Gel gel abi.
Baba Mami indir.
Maldini.
Oo, Zahalar pas. Oy.
Abi hissettim. Oha, onun şut ne lan?
Neden Rodri?
Abi bilmiyorum, bunu şutlara iyi diyorlardı.
İkna oldun mu sen de?
<laughs> Ben de milletin gazına gelerek.
Peki. Hocam Muhammed Salah.
Aha.
Arda'dan denemeleri gördük. Arda geliyorum karşım. Messi.
Gel abi gel.
Beckham ya işte gönül istiyor ki vur.
Hı.
Oy.
Ah, güzel deneme.
Gel ya.
Allah'ım yarabbim.
Hocam.
Gel abi sen.
Hocam anılar şimdi gözümde canlandı. Ay ondan vurdurmadı.
Hı. Evet.
Oy.
Abi yapacağın şey ha.
<laughs> Oğlum karım yapıyorum lan seni. Çalımlar ne lan bunlar?
Yok abi sen evleniyorsun, ben senin karın değilim abi.
<laughs> Artık. <laughs>
<laughs> Yenge kızar. <laughs>
Çok eğlenceli bir goldü lan.
Abi açar mısın önümü?
Açtım karşım, vur. Vur.
Ay.
İnandın ha. Fena değilsin ha.
Sakin.
<laughs> Tamam.
Relax. Bir şey deneyecektin abi sen. Aa, lan senin bombeli şutun vardı değil mi? Kaç kaç kaç.
Hem de çift taraflı. Çift çift.
<gasps>
<laughs> Arda pabucu yarım. Çık dışarıya oynayalım. Arda.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor.
Aç abi, aç abi, geldi Aras Kargo geldi. Aa! Oo!
Özür dilerim, yanlışlıkla oldu. Vur. İzin veriyorum.
Çık.
Lan ben aşağı geçtim, sen de aşağı geçtin. Ben bir şey yapmadım.
Ya abi ya, tamam abi tamam. Hadi.
Ver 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 ver.
Hop.
Ben orada sen vur diye aşağı geçtim.
Hayır hocam.
Arda. Sen de aşağı geçtin, bana değdin.
Abi sen orada beni takip ettiğin için ayrılmadın Ronaldo'nun.
Arda ben bir şey demeyeceğim ya. Arda özür dileyerek.
Abi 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 yapsana abi.
Bilmem, yapsak mı?
Abi yapma abi yapma.
Yapma be, yapma be. Şu Beckham'la şut denemek istiyorum ama Beckham ilk defa geldi bana.
Oy!
Hocam. Aa. Reis, reis.
Ben de şu Beckham'la şut çekmek istiyorum.
Carlos, Messi, Sneijder, Messi, Messi'den Salah'a geldi.
Abi abi. Abi dayanamıyorum.
Yapma, Araujo değildi lan.
Abi dayanamıyorum.
Oha! Uy!
Ayağına niye attım mesaj?
Aha! Reis vuruyor. Arda herkese deniyorum, bir şey yap ya. Bir varlık göster, çıkar göster, vur masaya.
Masa kırıldı.
Peki. Hocam devam ediyoruz.
Hı?
Maldini indiriyorsun karşı.
Gel gel gel. Abi sana o kadar şut çektirdim. Gelip bir tane atmam yok mu şimdi?
Abi senin
Vurur, içeriden vurur, içeriden vurur. Bilmez o. Hocam Puyol aldı hükmü sona.
Pas attım he. Sizin oyuncular buraya tost yaptı beni.
Oy. O tost mu? Yaparlar, yaparlar, yaparlar.
Evet.
Hocam Sneijder, David Beckham.
Ne oldu, canı çekti gibi.
Ay.
Abi gel.
Yapma, yapma, yapma.
Abi.
O bilmez o.
Abi. Ya öyle yapma.
<laughs> Öyle yapma ne lan?
Ya dönecektir sen.
<laughs>
Aha.
Evet hocam. Dakikalar 40. Geliyorum.
0-0.
Ronaldo indiriyorsun karşı Messi. Messi'den Salah'a doğru Muhammed Salah.
Ya yine bombeli atacak bu ya.
Yok yok.
Heh.
Rahat ol. Ah.
<laughs>
Abi hepsi fena, hepsi fena. Bir de Messi.
Abi tamam salsana ya.
Oğlum kaleci çok iyi lan. <laughs> Arda.
Abi ben konuşmamak <laughs> şeyimi alıyorum. Protesto yapıyorum.
Moralim çok bozuk, konuşmak istemiyorum.
O zaman Sneijder. Ah bismillah. Bugün eve erken git. <laughs> Lan niye geçiyorsun lan? Direkt girdi çarpmadan. Utanmaz.
Ya bak iki oldu.
Geçtiğin içindi. Geçtiğin içindi bu.
Bak.
Vur hadi vur.
Bak.
Vur gelmiyor.
Bak iki oldu. Ama senin yapacağını.
İyi ki geçmişim yani. Bunu görmek istemedim.
Gel la gel. Abi atayım mı?
At hadi.
Atayım. Bak. Bak izle. Senin ben sana çıkaracağım seni.
<laughs> Çıkar.
Seni yapacağın iş.
45'te çıkar. Şuna bağlı kalma artık. Bok gibi oynuyorsun.
Evet.
Evet.
O zaman abi. Ya ben yapıyorum ya.
Hocam Sneijder Hükmü Sol.
Mateus'u sokacağım ya, yeter. Oo, oo.
O da seviyor.
Cimbom Galatasaray.
Aha. Hayır be, utanmaz, orada bitmez o.
Abi var ya, bu oyun sana vurdurtmayacak o Beckham'la ya.
Vallahi billahi ya. Arda ilk yarı hakkında neler düşünüyorsun?
Ben ilk yarı çok iyi oynadığımı <laughs> düşünüyorum.
<laughs> 8 kurtarış bayağı iyi bu arada.
Bence de. Abi ne soksam lan? Ha şunu sokayım.
Zaha'yı çıkar.
Çıkardım abi, yeter artık, o oynamayacak.
Zaha kendini kanıtlayamamış. Bizim Arda Zaha'yı kendine kanıtlatmaya çıkmış.
<laughs> Abi ne bileyim.
Değil.
Ben bir kere oynadım onu.
Dur bekle çekeceğim. Bekle çekeceğim.
Ha, çeker misin artık?
Tamam.
Tamam.
Ya salak. <laughs> Ona niye ara pas atıyorsun?
Ya yeter ya. Yeter ya.
Ona kısa pas atman lazım.
Ha.
Manyak lan. Çektim oyuncu, çektim yere atıyor.
Aha.
Hocam.
Beckham. Rodri.
Rodri ver ver ver.
Oraya oynamasana salak.
Oy! Lan direkt gidiyor lan. Gel.
Adamın kafasını iyi nişanlıyor yani, güzel.
Of! <laughs> Arda göstere göstere.
Abi patladı. Patladı.
Sızladı sızladı. Ay.
Deme düşmem ocağına,
Ha işte abi yaşlanınca böyle oluyor ya.
Öyle mi olmuş?
Baksana sakalımız çıkmış yani.
Ah be, vurdurmadı. He, ara pasları içeri giriyoruz. Girelim. Girelim anam, girelim anam.
Girelim abi. Abi nereye giriyoruz?
Girelim anam.
Abi nereye giriyoruz?
Abi gezerim, tozarım, saplarım. Arda?
Oyunumuza bakabilir miyiz? Ya tamam artık çek de ben atayım artık golümü ya.
<laughs> Tamam. Peki.
Evet. Oh.
<laughs> Hocam Beckham.
Oh my god. Oy! Şşş. Şşş. Ola. Şşş. Hoş.
<laughs>
Babalar sözünü tutar.
Gol sevinci yapıyor ya. Geçsene oğlum, gol izleyek.
Yok abi gol sevinci daha.
Ha, tamam.
Lan.
Şimdi <laughs> hocam.
Lan. Hayallerimi yıktın.
Hayallerimle oynadın orospu.
Şimdi Chiesa'yı alalım biraz daha.
Benim hayalimi bir Dilber yıktı bir desen.
Aga be. Hocam De Bruyne alak. Buna başka kim şut çeker? Shevchenko vursun buna.
Oğlum Maradona iyi vuruyordu lan. Remzi abideyken iyiydi.
Messi.
Aynen.
Hocam. Aa. Ronaldinho'yla da çok oynayasım var da.
Remzi abi işte Maradona'yı unuttu. Ben hemen onu hatırlatacağım.
Ronaldinho oynasın ya. Maradona var bende.
Yok abi sen unuttun onu boş.
Messi'nin yerine sol ayakla kimse yok lan. Guti var bir.
De Paul'un yükseleni yoktu lan.
Tamam, Guti'yi aldık.
Bakayım.
Salah oynasın. Bir bombesi daha var buna ya. Ya da hadi hadi şunu da alak, hadi hadi. Hadi Maradona da gelsin hadi.
Baksana adam oyuncu beğenemiyor.
6 kişi soktum Arda.
Bak soktum moktum diyorsun bak Remzi abi.
He.
Racona ters.
Tamam gel bir tane daha sokayım. Çek. Hocam Shevchenko bıraktı. Shevchenko.
Tamam abi bir daha yapmasana. Boş.
Çekmedin oyuncuyla, fark ettim onu ha.
Sok lan.
Lan sokmalı mokmalı konuşma lan.
Yağlı yağlı soktu çıkarttı.
Aha.
Carlos Baba bıraktı.
Oo.
Ronaldinho. Oy.
Ya ben oynamıyorum.
<laughs> Hocam.
Bu ne ya? Adam böyle geliyor, vuruyor. Şu benimkine vuruyor.
<laughs>
Kalenin yanından gidip dışarı çıkıyor.
Tamam. Tamam Pirlo'yla atayım sana bir tane gel.
Tamam atsana abi.
Ay girdi Arda.
Allah at bana ya.
Bir daha atayım mı?
Bana da bir korner versene ya sen.
<laughs> Bir daha atayım mı?
<laughs> Kral. <laughs>
Girdi arka direğe.
Kral.
Ay çatal be.
Evet.
Allah belanı versin. Öyle.
Aha. Maradona. Maradona. Oo.
Şimdi hocam Guti aldı Pirlo'ya. Pirlo'dan Gaucho atar. Oo, ahlaksız.
Baba sert oynuyor.
Tarih bunu da yazar.
Baba sert oynuyor. Oo. Yeter lan.
Yes, yes, yes. Hocam Guti. Guti bıraktı.
Vurdursana ahlaksız adam.
Lan vurdurma ne lan?
Vurdur.
Aha.
Of of of, ne defans ne defans.
Oho.
Hocam Maradona bıraktı hocam Şevçenko'ya. En aşağıda Chiesa. Abi geçemiyoruz geçemiyoruz.
Oba. Abi attı ya, yok. Aha.
O, utanmaz herif.
Son dakika hadi.
Etrafında dolandı.
Son dakika. Hadi.
Gel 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 gel. Lan.
Aha. Abi izliyor musun?
Oradan pas atma nedir gay?
<gasps> Ben gidiyorum ya. Yeter. Ben gidiyorum.
Arda.
Ben gidiyorum ya.
<laughs> Arda. Arda 11 kurtarışım var Arda.
Kaç tane şutum var? Abi şuta bak şuta. Şutun hepsi de dışarı.
<laughs> Eline sağlık Arda.
Yok abi hiç eline sağlık değil. Bizimkiler topa vurmasını bilmiyor. Ben bunlara şimdi akşam antrenmanında hemen teker teker şut antrenmanını yaptıracağım.
He, gol atamayanı ne yapacaksın?
Gol atamayana kırbaç var.
Koydum. Koydum.
<laughs> Peki. Hocam Arda'nın kanalına abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın.
Görüşürüz.